Finlandiya, yüksek yaşam standartları, doğal güzellikleri ve eğitim sistemi ile küresel alanda önemli bir üne sahip dünyanın en yaşanılabilir ülkelerinden biridir. Yılın her mevsimi görenleri kendine hayran bırakan çarpıcı doğası, kalabalık olmayan nüfusu, sakin yaşamı, ekonomik zenginliği ve teknoloji alanında yaptığı yenilikçi girişimleriyle birlikte dikkat çekmektedir. Ülke nüfusu yaklaşık olarak altı milyon kişiden oluşmaktadır ve bu nüfusun büyük kısmını Finler teşkil eder. Finler dışında ülke içerisinde yaşayan en kalabalık kesim ise İsveçlilerdir. Nüfusun büyük bir kısmı başkent Helsinki'de yaşar. Bahsedilen bu nüfusu ile birlikte Finlandiya, Avrupa Birliği bünyesinde bulunan ülkeler içerisinde kilometreye en az insan düşen ülkedir. Finlandiya topraklarının en büyük özelliği arazi yapısıdır. Ülkenin büyük bir kısmı ovalardan oluşur. Tepelik ve dağlık alanlar yok denecek kadar azdır. Bu dağlık alanlar genellikle ülkenin kuzeybatı kısmında görünür. Ülkenin en yüksek noktası ise Halti Dağı'dır. Halti Dağı, Finlandiya'nın en yüksek dağı olarak Laponya'da bulunur. Norveç, İsveç ve Finlandiya sınırlarının tam olarak kesiştiği noktadadır. Finlandiya, dünya genelinde genel olarak Bin Göller Bölgesi olarak adlandırılır. Fakat bu haksız bir adlandırmadır. Tatlı su kaynakları açısından çok zengin bir ülkedir ve ülke içerisinde irili ufaklı elli beş bin göl mevcuttur. Özellikle Doğu Finlandiya bölgesinin büyük bir kısmı göllerden oluşmaktadır. Bunun en büyük örnekleri ise Saimaa ve Inari Gölü'dür. Bulunduğu coğrafi konum gereği sert bir iklime sahiptir. Yıl boyunca ülke genelinde soğuk bir iklim hakimiyet gösterir. Özellikle bazı bölgelerde kış aylarında hava sıcaklığı eksi otuz dereceye kadar düşebilmektedir. Finlandiya halkı bu soğuklar karşısında çözümü sıcak içecekler tüketmede bulmuş olacak ki Finlandiya dünyada en çok kahve tüketilen ülkedir. Aynı zamanda en çok geri dönüşümün yapıldığı ülkelerin de başında gelmektedir. Ülke içerisinde on plastik şişeden dokuzu geri dönüştürülür.
Ülke genelinde çevreye ve çevre güvenliğine son derece önem verilir. Bütün vatandaşlar çevre ve doğa konusunda sorumludur. Ek olarak Finlandiya'da bulunan bütün musluk sularını gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Çevreye karşı gösterilen bu özen karşısında dünyanın en temiz içme suyuna sahip olan ülke de yine Finlandiya'dır. Bu sağlıklı yaşamın bir sonucu olarak seksen bir yıllık ortalama yaşam süresiyle birlikte Finlandiya dünyanın önde gelen ülkelerinden biridir. Yüzyıllar boyunca komşuları İsveç ve Rusya'nın etkisi altında kalmış olmalarına rağmen Finlandiya halkı dillerini ve kültürlerini büyük bir oranda korumayı başarmışlardır. Hoşgörülü insanların ülkesi olarak bilinen Finlandiya, her alanda eşitliğin ve hoşgörünün hakim olduğu bir ülkedir. İnsani gelişmişlik düzeyi bakımından en üst sıralarda yer alan Finlandiya'da insanlar birbirine karşı oldukça saygılıdır. Aynı zamanda Finlandiya hakkında özellikle bizler için dikkat çekici bir özellik ise ülke içerisinde kullanılan dilin Türkçe ile çok benzer olmasıdır. Türkçe ile Fince arasında neredeyse ortak denebilecek birçok kelime bulunmaktadır. Doğal güzelliklerin çokça göz önünde olduğu Finlandiya'da Midnight Sun olarak bilinen gece yarısı güneşi, dünyada sadece kuzey ve güney kutup dairelerinde rastlanan bir doğa olayıdır. Finlandiya, yaz mevsiminde güneşin yirmi dört saat boyunca gözlemlenebildiği birkaç ülkeden biridir. Özellikle kuzeyde yer alan Lapland bölgesinde iki aydan fazla süren bu şaşırtıcı güzellikteki olay, soğuk, karanlık ve zorlu geçen kışın ardından sonsuz bir aydınlanmayı anımsatan bir haldedir. Fin halkının atalarının ne zaman bölgeye geldikleri hakkında net bir bilgi olmamasıyla birlikte milattan önce birinci yüzyılda Baltık Denizi kıyılarına yerleştikleri ve milattan sonra iki ve üçüncü yüzyıllarda ülkenin güney bölgelerine göç ettikleri düşünülmektedir. Günümüzde Finlandiya halkının büyük bir kısmı Hristiyanlık dinine mensuptur ve bu kesimin neredeyse tamamı Protestan mezhebine bağlıdır. Bunun yanında azınlık bir halde olsalar bile ülke içerisinde Ortodoks mezhebine bağlı kişiler de vardır.
Günlük yaşantılarında dini alışkanlıklarına çok fazla önem veren Finlandiya halkı aynı zamanda dünyanın en güzel katedraline sahiptir. Güzel adaları, büyük yeşil parkları, lüks ve canlı şehir yaşamı ile dikkat çekerken büyüleyici mimarisiyle de göz dolduran başkent Helsinki'nin en dikkat çekici yapısı Helsinki Katedrali'dir. bin sekiz yüz otuz ile bin sekiz yüz elli iki yılları arasında Rus Çarı birinci Nikolay adına inşa edilen yapı, şehrin ve ülkenin sembollerinden biri olarak her yıl beş yüz binden fazla ziyaretçiyi karşılar. Neoklasik tarzda antik Yunan ve Roma izleri taşıyan ve şehrin neredeyse her yerinden görebileceğiniz kubbelere sahip katedral, Helsinki Katedrali olarak bilinmektedir. Günümüz şartlarında birçok açıdan mükemmel denilebilecek seviyede olan Finlandiya, aslında uzun yıllar boyunca sıkıntılı dönemler geçirmiş bir ülkedir. Din aracılığıyla İsveç ile kurulan sıkı ilişkileri on üçüncü yüzyılda Finlandiya'nın büyük bir bölümünün İsveç'in egemenliği altına girmesine sebep olmuştu. Finlandiya altı yüz yıldan uzun bir süre boyunca İsveç'in bir parçasıydı. Bu dönem içerisinde Rusya ve İsveç Finlandiya'da egemen olmak için birçok kez kendi aralarında savaşmışlardır. Bu sürecin sonunda bin sekiz yüz dokuz yılında Rusya savaş içerisinde olduğu İsveç'i yenmiş ve bütün Finlandiya sadece Rusya'nın egemenliği altına girmişti. Çar Alexander döneminde Rus birlikleri tarafından işgal edilen ülke Rus egemenliği altında özerk büyük bir prensliğe dönüştürülmüştür. bin sekiz yüz dokuz bin dokuz yüz on yedi yılları arasında Finlandiya Rusya'nın bir parçası olmuştu. Bu dönemde Finlandiya özerk bir ülkeydi. Diğer bir deyişle Finlandiya'nın hükümdarı Rusya İmparatoruydu. Uzun yıllar boyunca süren bu yönetimin ardından Finlandiya Rusya'dan ayrılmayı ancak bin dokuz yüz on yedi Rus devriminin karmaşası içerisinde başarabilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarında Rusya'nın yaşamış olduğu karmaşalardan faydalanan Finlandiya Parlamentosu altı Aralık bin dokuz yüz on yedi tarihinde bağımsızlık bildirgesini onaylamış ve Finlandiya Rusya'dan ayrıldığını kesinleştirmişti. Bu tarihte Finlandiya bağımsız bir ülke haline geldi ve altı Aralık tarihi bugün halen Finlandiya'nın bağımsızlık günü olarak büyük bir coşkuyla ülke genelinde kutlanmaktadır.
Bağımsızlığın kazanılmasının ardından hızla kalkınma planları içerisine giren Finlandiya, yeteri seviyede büyüme göstermeden İkinci Dünya Savaşı'nın taraflarından biri haline gelmişti. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların gücünden faydalanmak istedikleri için Almanya ile birlikte hareket etmişlerdir. Savaş sırasında işler Almanya için kötü gitmeye başladığında ise Sovyet Rusya ile barış anlaşması imzalamak zorunda kalmışlardır. Bu anlaşma Almanlar tarafından hoş karşılanmamış ve ülke toprakları içerisinde bulunan birçok bölgeye ciddi zararlar vermişlerdir. Savaşların ardından Finlandiya, tarım ülkesinden sanayi ülkesine dönüşme yolunda adımlar atmaya başlamıştır. Bu hızlı sanayileşme amacının en büyük sebebi ise İkinci Dünya Savaşı sonrasında alınan ağır tazminatları ödeyebilmektir. Ülke genelinde halkın devlet tarafından desteklendiği büyük bir sanayi atılımı gerçekleşmiştir. Artan bu sanayileşme sonrasında Finlandiyalılar yabancı ülkelere büyük oranda kazanç sağlayan sanayi ürünleri satmaya başlamışlardır. Yabancı ülkelere özellikle kağıt ve diğer orman sanayisi ürünleri ihraç etmişlerdir. İnsanlar kırsal bölgelerden şehirlere taşınmaya başlamış ve sadece erkekler değil, kadınlar da evin dışında işe gitmeye başlamışlardır. Hızlı sanayileşme çabalarının ardından ülke genelinde kamu hizmetleri geliştirilmeye başlanmış ve böylelikle halk sağlık sistemi, sosyal güvence ve eğitim ülke içerisinde yaygınlaşmıştır. Yapılan bu değişiklikler ve gelişme çabaları Finlandiya toplumunda birçok değişime sebep olmuştur. Her geçen gün ülkenin sanayi gücü daha da artmış, halkın neredeyse tamamı aile ve devlet ekonomisine katkı sağlamaya başlamıştı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında başlayan bu hızlı büyüme planı günümüze de aynı şekilde yansımıştır. Kişi başına düşen yıllık geliri yirmi altı bin dolar olan Finlandiya, günümüzde dünyanın en zengin ülkeleri arasında yer almaktadır.